Herkese merhaba, ben İlayda. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Temmuz ayında okuduğum kitapları paylaşacağım. Temmuz ayında beş kitap okudum. İçlerinde merak ettiğiniz ve belki sizlerin de severek okuduğunuz kitaplar olduğuna eminim. Umarım videoyu keyifle izlersiniz. O zaman hemen videoya geçelim. Temmuz ayında okuduğum ilk kitap Yaşamak. Yaşamak aslında yayımlandığı dönemde ülkesinde yasaklanan bir kitap. Fakat daha sonraları sevenlerinin artmasıyla birlikte bir modern klasiğe dönüşmüş. Çin kültürünün içinden gelen bu hikaye belki de rejimlerin doğrusunu yanlışını korkusuzca söylediği için yasaklanmıştır. Kitap köy köy gezip halk türkülerini derleyen bir gezginin Fugi ile karşılaşmasıyla başlıyor. Fugi önce türküsünü söylüyor, ardından o türkünün arkasındaki hayat hikayesini anlatmaya başlıyor ve bu hayat hikayesi bir miras yedi olarak başlıyor. Hikayede Çin'in geçmişine, insanların aslında rejimlerin ideolojilerin dayatmaları altında nasıl ezildiğine yakından şahit olacaksınız. Bunun yanında hikayedeki yaşam için olan mücadeleyi hayretle okuyacaksınız. Kitap sade ve akıcı bir dile sahip, bir oturuşta okuyup bitirebileceğiniz ve hikayenin de her anında heyecanını korumasıyla elinizden bırakmak istemeyeceğiniz türden bir kitap. Ayrıca kitap boyunca yaşamak ve üzerine de bolca düşüneceğinizi söyleyebilirim. Bir gün otobüste giderken birinin elinde görüp merak ettiğim bu kitap bana farklı pencereler açtı. Sizlerin de severek okuyacağını düşünüyorum. Temmuz ayında okuduğum ikinci kitap Küçük Prens'ti. Eminim aranızdan birçok kişi çoktan Küçük Prens'i okumuştur ya da en azından üzerinde Küçük Prens resimleri olan bir şeyleri mutlaka görmüştür. Kitaplığımda uzun süredir bulunmasına rağmen elim bir türlü gitmiyordu Küçük Prens'e. Çünkü çevremde çok fazla duyuyordum ve artık bir satış politikasına dönüştüğünü düşündüğüm için bende biraz ön yargı oluşturmuştu. Bu ön yargımı aşıp kitabı okumaya başladıktan sonra keşke çok daha önceden okusaymışım dediğim bir kitap oldu. Bir kitap düşünün ki dünyada kutsal kitaplar ve Karl Marx'ın Das Kapital kitabından sonra en çok dile çevrilen kitap olma özelliğini taşıyor. Bu kitap kesinlikle sadece bir çocuk kitabı olamaz. Kitabın ilk sayfasından itibaren bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Okuduğunuz cümleler çok sade olsa bile derin bir felsefeyi benimsemiş olacak. Kitabı bir çocuğun bakış açısından dinliyormuş hissine kapılsanız dahi bu aslında içinde bulunduğumuz düzene ve kendini bulmak için yola çıkarken bir anda herkesleşen insanlığa büyük bir eleştiri, unutulan bir öz meselesi. Kitapta en sevdiğim bölümlerden birini sizlere okumak istiyorum.
Büyükler sayılara bayılırlar. Tutalım onlara yeni edindiğiniz bir arkadaştan söz açtınız. Asıl sorulacak şeyi sormazlar. Sesi nasılmış, hangi oyunları severmiş, kelebek biriktirir miymiş sormazlar bile. Kaç yaşında derler, kaç kardeşi var, kaç kilo, babası kaç para kazanıyor. Bu türlü bilgilerle onu tanıdıklarını sanırlar. Kitabı henüz okumadıysanız mutlaka okumanızı ve her cümlesini akıl süzgecinizden geçirerek düşünmenizi istiyorum. Çünkü insan ancak yüreğiyle baktığı zaman doğruyu görebilir, gerçeğin mayası gözle görülmez. Okuduğum bir diğer kitap ise Peyami Safa'nın Fatih Harbiye kitabı oldu. Bildiğiniz gibi elli iki haftada elli iki kitap adlı bir etkinlik dahilinde kitaplar okumaya devam ediyorum. Ve bu etkinliğin her ne kadar yarısına gelmiş olsam da Türk Edebiyatı'ndan çok fazla kitap okumadığımı fark ettim ve ben de bu alanda biraz daha yetkinliğimi arttırmak istediğim için artık her ay okuduğum kitaplardan en azından bir tanesini Türk Edebiyatı'ndan seçmeye karar verdim. Bu ayın da Türk Edebiyatı'ndan kitabı Fatih Harbiye oldu. Türk Edebiyatı'ndan bir şeyler okumak o kadar iyi hissettiriyor ki her şey içimizden, karakterler bildiğimiz simalar, olaylar hepimizin yaşadığı, içinden çıkmaya çalıştığı sorunlar. Bu birleşim güzel bir anlatımla önünüze sunulduğunda ayrı bir zevk veriyor, Fatih Harbiye'de olduğu gibi. Kitabı okuduktan sonra bir garp ve şark meselesi desem özetler miyim diye düşündüm ama hikayenin içindeki karakter tahlilleri her şeyi bambaşka bir evrene taşıyor. Fatih Harbiye aslında bir tramvay hattının isminden geliyor. Yazar Doğu-Batı derdini anlatmak için simgesel olarak kullanıyor bu iki semti. Fatih'te yaşayan Doğu kültürüyle büyümüş Neriman'ın İstanbul'da Batı hayatına özenmesi ve hatta kendi benliğinden kurtulup batılılaşma derdine düşmesini konu ediniyor. bin dokuz yüz otuzlu yıllara ışık tutuyor hikaye. Neriman'ın derdini derinleştiren ise Doğu kültürünü temsil eden Şinasi ve Batı kültürüyle yetişmiş Macit arasında hissetmesi kendini. Yazar romanı kaleme alırken olayların gidişatına göre tam doğan kimin ne hissettiğini anlamak istiyorsanız ona çeviriyor kalemini. Böylelikle aslında kitaptaki tüm karakterleri daha yakından tanımış oluyorsunuz. Kitabın sonlarına doğru tam da her şeye hakim olmuşken bir anda yazar olayları toparlamaya başlıyor ve kısa bir final veriyor size. Olayların bu kadar çabuk ve basit neticelenmesi beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Kitap orijinal dilinde korunmuş ve bilinmeyen kelimeler sayfanın altında verilmiş. Eğer tanıdık bir şeyler okumak istiyorsanız mutlaka kitaba şans verin. Temmuz ayında okuduğum bir diğer kitap ise Netflix'in Bird Box adlı filminin esinlendiği kitap olan Kafes. Kafes uzun süredir okumadığım bir tür. Aslında bu yüzden şans vermek istedim. Korku gerilim türünde bir kitap. Kitap boyunca devam eden gerilim ve yer yer etkisinde kalacağınız korku sizi sürekli canlı tutuyor. Hikayeye başladığımda olayları ve kişileri anlamakta zorlandım. Yaşadıkları dünyayı hikaye geliştikçe kavramaya başlıyorsunuz.
Gözleriniz kapalı bir dünya yaşadığınızı hayal edin ve artık dışarıya dair hiçbir şey görmemeniz gerek. Çünkü dışarıda size kendisini göstermek isteyen bir şeyler var. Aklımda nasıl olur böyle yaşar insan, psikolojisini nasıl korur diye kaç kere geçirirken yaşanılanları hissetmeye çalıştım. Kitap sürükleyiciliğini sonuna kadar korusa da bazı anlarda sıkıldığımı söylemem gerek. Fakat olay örgüsü sizi okumaya devam ettirecek. Kısa kısa çok sayıda bölümden oluşan kitabı bir oturuşta okuyacak çok kişi olduğunu düşünüyorum. Yazarın bazı anlarda hayal gücünün ötesini görebiliyorsunuz, olasılığı düşük ihtimalleri ve böyle kitapların keşke daha mantıklı sebepler üzerine kurgulanan yanları olsa diye içimden geçirdiğimi itiraf etmeliyim. Ayrıca kitabın sonunda aynı dünyada geçen farklı mini bir hikaye de var. Bobby Kapıyı Çalıyor adında. Bu hikayeye gerek var mıydı bilmiyorum ama sanırım yazar duyguyu biraz daha hissettirmek istemiş bizlere. Yazın okunabilecek, hızlı, gerilimli ve belki hiçbir şey okuyamadığınız zamanlarda sizi okumaya döndürecek kitaplardan biri olabilir. Korku gerilim sevenlerin okuması gerektiğini düşünüyorum. Temmuz ayında okuduğum son kitap ise Yürümenin Felsefesi. Aslında nasıl bir öykünün içine gireceğimi bilmiyordum kitabı sipariş ederken ki tahmin edersiniz bana bu kadar farklı bir bakış açısı kazandıracağını da asla tahmin etmemiştim. Yürümenin felsefesini dingin bir kitap olarak tanımlayabilirim size. Yürümek aslında öğrendiğimiz ilk günden beri bizim için mesele olmaktan çıkıp bir alışkanlık halinde. Zamanla belki bir gezinti, işlerimizin yoğunluğunda zaman kaybı, gideceğimiz yerler için bir geçiş, koridor oldu yalnızca. Fakat yürüme eylemini bir de yollarda olanlardan dinleyin. Yazar kitabında birçok düşünürün hayatlarındaki yürüme ile olan ilişkilerine, bunun eserlerine, fikirlerine nasıl yansıdığına değinmiş. Eğer zaten felsefeyle ilgiliyseniz bu düşünürlerle ilgili daha fazla ayrıntı öğrenmek sizlerin hoşuna gidecektir. Fakat bilmeyenler için de kitabın heyecan uyandıran bir düşüncesi var. Kitabı gerçekten ders çalışır gibi okudum. Altını çizdiğim birçok sayfası var. Tatmin edici bir yazı dili olduğunu söylemem gerek. Her cümle emekle yazılmış. Kitabın son yarısı biraz tempo olarak düşüp felsefe yönü ağırlaştığından bazı bölümleri iki kere okuduğumu söylemem gerek. Ama bu kitabın kesinlikle tamamına yansımış bir olay değil. Eğer anın asla önemli olmadığı, hızlı yaşanılan hayatlara biraz ara vermek isterseniz sizi içindeki dingin manzaralarıyla doyuracak bir kitap, mutlaka okumanızı öneririm. Eğer beni uzun süredir takip ediyorsanız hayatımı düzenli bir şekilde yaşamak için bullet journal'lar yapıyorum ve bu yaptığım bullet journal'ları sizlerle paylaşıyorum. Yaptığım defterlerde okuduğum kitaplarla ilgili düşüncelerimi yazabilmek için elli iki haftada elli iki kitap adlı bir sayfa oluşturuyorum. Tüm video boyunca bu sayfayı birlikte doldurduk. Sizler de okuduğunuz kitapların daha kalıcı olmasını istiyorsanız kendinize bu şekilde sayfalar oluşturabilirsiniz.
Böylelikle videonun sonuna geldik. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Eğer anında videolardan haberdar olmak istiyorsanız aşağıdaki bildirim zillerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.